Ta 600 blok ötede. Buraya geldim de garip bir şey buldum. Böyle. Var video çekeyim dedim. Bu ne diye. Niye video çekmiyorsun dersiniz, internet tahta köy olmuştu 2 gün boyunca. Hatta 3 hafta. Bir şey demiş. Bir de onu fark etmedim bir gram. Allah. Niye dördüncü gün demeyin, bayağı uzaktan geldim. Haydi. Hı. Tak. Tak. Bunu kır. Buraya koy. Hop çıktım. Çok merak ettim. Bu ne? Düşünsene o sırada az mı çıkıyor içinde. Dur bak işte ben oraya gitmeden önce bir şey yapayım bir. Kılıç, tahta kılıç, tahta balta falan yapayım. Savaşırız belki. Dur. Yaptım arkadaşlar. Tahta balta, tahta kılıç, tahta kazma. İnşallah şurada canım. Bir şey yok. Sandık. Evet. Kırk kırk kırk. Az önceki şey bitti. Büyük ihtimal devam edelim. Muhtemelen o elimdeki ne? Omnitrix. Arkadaşlar ben o şeyin aynısını bulup gelmeye çalışayım. Peki hiçbir şey ellemeyeceğim. Köyden bulmaya çalışacağım. Bulursam haber vereceğim. Köydeki son sandık bu. Başka sandık kalmadı. Heh. Az önce gözüken şey acaba ne bu? Bu daha sonra ben bunu kullanmayı dedim be. Nasıl? Ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Aa, Omnitrix'miş. Of. Şimşek hız. Bismillah.
Lord Coleman. Mennevi'den ders aldım. Oldum ben. Ha be. Çok ne oluyor? Oha! Çok çok. Evet. Alkışlaması. Oha. Az önce bir şey oldu. Mr. Mlah. Azıcık Mennevi'den diyorsa. Ne gibi özellikleri var? Canım ediyor su. Su. Tok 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 dön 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 dön. Devam edelim. Arkadaşlar olmuyor. Gebelizlik. Ve bu. Aa, pul kanat. Hop. Hop. Ha, hakikaten de pul kanat, pul kanat. Bu ne ki? Burası nasıl oldu acaba? Aa, güncelleme. Oh, öyle bak bir şey gördüm. Aynen doğru. Oyunda tek bir şey var. Panatörler. Panatörler nasıl yapılır bilmiyorum. Ben bir sürü bakır bulup geleyim. Hop. 15 tane bakır topladım. Taş aletler yaptım. Ama crafting table'ımı kaybettiğim için yine yapacağım. Şimşek hız. 1, 2, 3. Çiu. <laughs> Çok zevkli bu şimşek hızın bu şey. Oha. Şimşek hız öbür modlardan yavaş kuruyor zannediyordum. Bütün modlarda. Hızlı kuruyormuş. Hop. Hoppa. Panatörler. Panatörler. Aa.
Tünel. Güncelleme lazım. Bir şey deneyeceğim çünkü. Allah'ım. Arkadaş. Olmuyor panotölerle bile. Ben bir teknolojik şeyleri dedim. Dur, hep bütün teknolojik şeyleri getireyim ben bir. Heh, devam edelim. Şunları topladım. Bunu nasıl yaptım demeyin. Sandıktan bu söylemeyin. Hiçbir şey hazır dönüştüm. Milyonlarca blok gittim. Çölden her sandıkta 30 tane çıktı. <laughs> Dördünü de ben yapmıştım zaten. Oldu. Ama açacağım yarısını. Bir tane falan kalsa yeterli. Ta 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 ta. Şunları ben bir yan yana koyayım. Hangi bana sen bana mı saldırdın az önce? Şimdi bunlardan blok yapılmalı. Zorunlu çünkü. Blok. Neredeyse tam yetti. Şuraya bir şey deneyeceğim. Buraya bir şimşek çakabilir miyim? Hadi bir tane şimşek çaksın. Bu böyle yapılmıyor muydu ya? Hatırlamıyorum ki. Dur arkadaşlar, ben bir YouTube'da bakıp geleyim. Yaptım arkadaşlar. Nasıl çalışacak? Oldu da bu ne açıdan kapalı oldu. Dur, şimşek çakması bekleyeceğim bunun kafası. Ya da ben yine paneltörler yapacağım. Bir de şunu alayım ben bir. Ah be, olmadı. Bu niye canlanmadı? Ya kafama elektro mu dedi? Çocuk. Ah. Bunda da çalışmazsan yuh yani. Hadi çak. Bir de ben bir düğme yapayım. Belki onunla çalışır. Bakalım onu da deneyelim bir. Yok, çalış. Niye çalışmıyor bu?
Dur bir şey diyeyim. Hop. Allah. Hadi. Ah. Niye çalışmıyor acaba? Bu şey de acaba çalışıyor mu? Dur arkadaşlar, ben bir deneyeyim. Arkadaşlar, yağmur bitti, böyle deneyeceğim bir de. Baltayla etkinleştirmeyi deneyeyim diyecektim. Bak. Bunu alacağım. Şöyle şey yapacağım. Böyle yapacağım. Hadi. Hadi bakalım. Ah. Şunu et. Bozacağım onu. Ah. Dur ben bunu veririm. Ben bu koyumuna arkadaşlar bug'a sokmaya diye uğraşırken yere de ne yaptım yaban köpek. Bir şey de anlayamıyorum ki. <laughs> Aynısı oluyor. Haklı. Bat diye ateş topu. Ben ha. Ben bir oyundan çıktım. Arkadaşlar oldu. Gidince. Neyse oradan ta şuradaydım. Buraya girdim. <clears throat> Canım neyse. Güncelleme diyor. Heh, yok ki hayal. O.
Hadi pes. Pes. Gibi. Bak. Sıradaki bu zaten yeni açıldı. Dur. Gücünü test edeyim. Güçlü. Ateş topu. Çat. Ah be. Tornado. Ah be. <laughs> Ne oluyor şu an? Affedersin. Ama Mennevi'den ders aldım. Bunda da var. Ama bu ateşli hali. <clears throat> Mennevi'den ders aldım. Oldum Mevlana gibi. Ateş. 50 abonede bunun 130. bölümü gelir bence. Bayağı çok çekeceğimi düşünüyorum. Çok seviyorum ben bu modu. Mod demişim. Harita değil. Nasıl oldu bilmiyorum ama 18'in geldiğini. Ben başka bir mod kurdum. Gerçekçilik modu yoktu. 10x modu vardı onun yerine. Acaba gerçek hayatta 10x mi var? Dın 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 dın. Ama çok güzel gözükmüyor mu? Dur bir kez de buna düş. Ne oldu? Neredeyim oğlum? Aa, bir blok yerlerde. Aa, tırmanıyor. Küçücük küçücük ama saklambaçta çok iş serdir. Bir blok hemencik böyle gidebilir. Bu yarım basamağa bile gider. Hop hop. Ta. Ta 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 ta. Koş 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 koş. Devam edelim. Allah Allah. Heh. Arkadaşlar. Böyle. Hop. Uy.
Whee! Oha. Whee! Whee! Çok komik. Bak. Whee! Sanki eliyle bir şey açıyor. Whee! Whee! Burası niye açık oldu? Oldum Mevlana gibi. Hoppa. Bir şey yokmuş gibi ben de uçuyorum ha. Hı? Bu eve hiç gitmemiştim. Açıkçası. <laughs> Çok güzel ha. Tabak için kusura bakmayın arkadaşlar. Ama niye geldi? Aa, Omnitrix'in parça Omnitrix o parçacığı ne etmiş? Dur arkadaşlar, ben bir sandığa koymuştum. Bulup geleyim en iyisi. Heh, bakın arkadaşlar. Sandık ucu. <laughs> Şimdi fark ettim diyecektim de gizli sandık bulmuştum. Bu ne? Bu şey... Aa, bunun çıksında çekirdeğinin şeyi yok. Heh, benim aradığım şey bu. Kullanacağım ama uzaktan kullanacağım. Omnitrix'in patlamış şeyine benziyor çünkü. Arkadaşlar, Omnitrix sıfırlama şeyiymiş. Master kontrolleri kapattı. Tekrar bir koşup alayım geleyim bir tane daha. Orada Omnitrix'in yanında onu benzer kare bir şey var. Yok ediyor galiba Omnitrix'in. <laughs> Ama diğer kodlar geçmemiş. Bu miydi? Hayır. Hayda, onların nerede olduğunu unuttum. Burada değildi. Yukarıda bir yerde diye hatırlıyordum orayı. Buralarda bir yerde olmalı. Olmalı. Aynen.
Hoppa dediğim şey bu. Modlu. Module. Düşünsenize o sırada Omnitrix Iron Force oluyor. Çok güzel olur. Bu cidden patlatacak gibi duruyor Omnitrix'imi. Koş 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 koş. Burada büyük bir patlama olur mu diye şuraya gideceğim. Ya da suyun altında hiç patlama olmaz. Burada mı kalsın? Hop. Yap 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 yap. Köye sırf zarar gelmesin diye yaptığım bakın. <laughs> Sırf köye eli geçirdim diye yapıyorum. E ne oldu? Ne yapacağız? Ne oldu Omnitrix? Se? Nasıl çıkaracağız biz bunu? Yok, burada normal. Bir şey yok. Bir şey olmuyor. Çekirdeğini de çıkaramıyor. Yok, çıkmıyor. Çıkmıyor arkadaş. Omnitrix çıkmıyor. Oyunda azmut var mı acaba? Dur bir deneyeyim. Şu mod kurduğum yerden bakacağım. Arkadaşlar evin altında neler buldum. Bunlar niye azmuta benziyor? Bir bakayım. Zümrüt. Siz zümrüt dışında... Ben en iyisi bir maden yapayım. Arkadaşlar bunlar niye? Bunları daha yeni yaptım. Bu zümrüt de kırıldı diye yenisini yaptım. Bayağı demir adamı toplamadım. Zümrüt 15 tane en fazla. Reset atarak geldim tabloya. Ya ben bunlardan istemiyorum. He, bana bunu ver. Seni öldürsem alabilir miyim? Dur, öldürsem ne oluyor? Öl.
Oğlum bunlar ölümsüz mü? Bir şey olmuyormuş. Lan. Master kontrolleri aldım. Ama Omnitrix'im yok. O yüzden senden Omnitrix alacağım. 1, 2, 3. Ah be. Benim galiba yine zümrüt. <laughs> Arkadaşlar madenden şimdi çıktım. 20 zümrüt halen demir bulamadım. Mağarada her şey var. Demir yok bir türlü. Elmas 4 tane buldum. Ama sahteymiş. Böcek çıktı içinden öldüm. Ama normal elmas değil. Parlıyordu elmas. Minecraft belki yeni şeyidir diye düşündüm. Ya yapma. Öf, bir de yapıyor. Öf. Omnitrix mi olsaydı 40 defa çıkmıştım arkadaş. Video koş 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 koş. Heh. Yok bu benimki değil. Benimki şu tepenin. Omnitrix de yok ki çok uzun sürüyor. Oh be. Hop. 2 dakika videoyu uzattım. Geldim. Gibi gibi gibi. Burada. Oğlum sanki dağa tırmanıyor. Buraya niye bu kadar yüksek yaptınız arkadaş? Hop hop hop. Yeah. Hop. Alayım bakayım Omnitrix pençelerini. Alabilir miyim rica edersem? 10 zümrüt. Evet. Buraya da bir tane hop. Nasıl çıkacağız biz burada? Durun arkadaşlar. Artık gerek kalmadı.
Burada hiç yok. Abu. Tok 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 tok. Kapıda kim var? Pırıltayla yollardayız. Şunu bir evime yerleştireyim. Optics bir tok diye bir yapayım. Heh. Olacak. Öbür videoda madeni yaparız en fazla. Bakalım Optics yapılmıyor mu? Üf. Optics olsaydı ben şöyle bir şey yapardım. Optics'i ve şuraya bir tane koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Böyle yapalım. Buraya bir tane yapalım. Buraya bir tane yapalım. Buraya bir tane yapalım. <laughs> Doğru tahmin. <laughs> Niye de burada gözükmedi? Aa, gözükmüş. Evet. Şu an Omnitrix'i yaptım. Ama o şeyim yine yok. Bir bölümde bir en ama en ama en küçük evini yapacağım. Bir bölümde. O da. O da bir bölümcük. Hı. Senin tak. Boş Omnitrix'i. Hmm. Eksik oluyor mu? Oluyor. Tornavida ne işe yarıyor? Tıklayacağım yere ya da ilerleyeceğim. Aa, bir adet şu şeyden oldu. Bu ne? Meneviden ders oldu şey de olmuyor. Hadi bay bay. Abone like atmayı unutmayın.